Geçtiğimiz Cuma günü Kıbrıs'ta tampon bölgedeki Türkçe Pile, Rumca Pyla köyünden şehir merkezine giden yolun genişletilmesi sırasında Birleşmiş Milletler Barış Gücü ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti güvenlik güçleri arasında gerginlik çıkmıştı. Yaşanan gerginlikten sadece bir gün sonra mhp Genel Başkanı Devlet Bahçeli sosyal medya hesabından bir video paylaştı. Bahçeli elinde tespihi, ayağında çizmeleriyle Zeki Müren'in Ağlama Sevdam şarkısı eşliğinde yürüyordu. Video Kıbrıs Türktür mesajıyla paylaşıldı. Muhtemelen videoyu izleyen herkes çizme ve tesbihle Kıbrıs'ın ne ilgisi var demişti. Peki gerçekten de Bahçeli'nin çizmeleriyle Kıbrıs'ın ne ilgisi var? MHP kaynaklarından edinilen bilgiye göre çizme giyme mesajı aslında 1934'e dayanıyor. Mustafa Kemal Atatürk, Antalya'nın kendilerine verilmesini isteyen İtalyan Büyükelçisi'nin karşısına mareşal kıyafetini ve çizmesini giydikten sonra çıkmış ve buyurun şimdi sizi dinliyorum demişti. Atatürk yine bir gün Fransız Büyükelçi ile Hatay konusunda konuşurken de şöyle demişti: Bana çizmelerimi yeniden giydirmeyin. Malum Mustafa Kemal Kurtuluş Savaşı sonrası askerliği bırakmış, üniformasını çıkarmış, sivil yaşama geçmişti. Çizmeleri yeniden giymek demek, gerekirse yeniden savaşmaya hazır olmak anlamına geliyordu. Peki neden Kıbrıs'ta Bahçeli'ye çizme giydirecek ve bu mesajı verecek kadar gerginlik yaşandı? Adada Türk ve Rum kesimlerini birbirinden ayıran 180 kilometre uzunluğunda yeşil bir hat olarak bilinen bir tampon bölge var. Birleşmiş Milletler denetimindeki bu bölgede 4 köyde yaklaşık 10.000 kişi yaşıyor. Köylerin 3. sakini Rum. Pile köyünde ise yaklaşık 500 Kıbrıs Türk'ü ve 1200 Rum birlikte yaşıyor. Özel bir statüye sahip köyde hem Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti hem de Güney Kıbrıs yasaları geçerli. Köyün biri Türk, biri Rum, iki muhtarı var. Köyde güvenliği de bilindiği üzere Birleşmiş Milletler sağlıyor. Pile köyündeki Türkler Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne ulaşımda zorluk yaşıyor. KKTC Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Pile köyünde yaşayanların şehir merkezine ulaşmak için 1 saat harcadığını, oysa Pile'den yakınlardaki Yiğitler Köyü'ne tam 10 dakikada gitmenin mümkün olduğunu söylüyor. Yani Kuzey Kıbrıs'a göre yolun iyileştirilmesi ve genişletilmesi gerekli. KKTC yetkililerine göre konu defalarca Birleşmiş Milletler Barış Gücü'ne iletildi ama sonuç alınamadı. BM meselenin insani boyutunu göz ardı etti. Yiğitler Pile yolunun büyük bir bölümü KKTC denetimindeki topraklarda BM Barış Gücü KKTC tarafını izinsiz inşaat faaliyeti yürütmekle itham etti. BM askerleri geçtiğimiz cuma inşaatı engellemeye çalışınca KKTC güvenlik güçleriyle aralarında bir itiş kakış yaşandı.
Birleşmiş Milletler bu olayı tehditler ve BM'ye ait malzemeye zarar verilmesi kabul edilemez şeklinde nitelendirdi. Avrupa Birliği Dış İlişkiler Temsilcisi Josep Borrell'ın tweetine göre bu bir saldırı dedi. Britanya yani İngiltere, Fransa ve Amerika Birleşik Devletleri'nde kınama açıklaması yaptı. Türkiye cephesiyle bu kınamalarla bir hayli tepkili Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a göre Birleşmiş Milletler zaten tartışmalı olan tarafsızlığına gölge düşürüyor.
Geçen Cuma günü Birleşmiş Milletler Barış Gücü askerlerinin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin egemenlik alanındaki topraklara yönelik fiziki müdahalesi bizim açımızdan asla kabul edilebilir bir durum değildir. Talihsiz açıklamalarla tarafsızlığına gölge düşürmüş, zaten yaralı olan itibarını daha da zedelemiştir.
Peki bu olay bir diplomatik krizi tetikler mi? Tüm bu gelişmelere Güney Kıbrıs Türk tarafının oldu bitti peşinde olduğunu söylüyor. Kıbrıs'ta yol gerginliği Ankara ve Atina ilişkilerinde yumuşama beklenen bir döneme denk geldi. AB ile ilişkilerde de ısınma sinyalleri geliyordu. Ayrıca BM'nin Kıbrıs'a yeni bir özel temsilci ataması da gündemde. Eylül ayında BM Genel Kurulu toplantıları sırasında Kıbrıs sorununun ve çözüm için yeni yeni bir müzakere arayışının tartışılması bekleniyor. Bu noktada tıpkı Devlet Bahçeli'nin çizmelerini giymesi gibi Türkiye'nin mesajı net. Kuzey Kıbrıs'ta da Türkiye'de de topraklarımızı savunmak için her zaman hazırız.